Herkese iyi akşamlar arkadaşlar. Videomuza, kanalımıza, evime hoş geldiniz. Bugün ablamla beraber sizlere ne tarifi bu?
Şekerpare.
Şekerpare tarifi vereceğiz. Ablam bunu harika yapıyor. Gerçi hepsini <laughs> ablam harika yapıyor da.
Çekim yaptığım bir şey mi var?
Şimdi ablam yapacak, tek tek tarif söyleyecek. Beraber yapacağız. Hadi bakalım.
Çok da mütevaziyim.
Öyle canım.
Öf.
Şimdi bir paket margarini eritti.
Eritmedim de yani erittim de işte. Dur. Kabuğunu aman bunu atıyormuş.
Bir yumurta kırdım. Bunun beyazı mı ikisi mi?
Aha. Beyazı sarısını ayıracağım.
İkincisinin beyazını koydu. Sarısını üstüne sürecek.
Böyle bakın.
Böyle de çok kolundan şey olmuyor. Ha. Tamam. Yap sen, rahat ol. Ben bir şekilde çekme ayarı yapıyorum. Sen yap yap, rahat ol.
Şöyle
Oh.
ellerimden şey. Çocukların oynadığı şey var ya, slime mı? Slime mı?
Ay, hiç sevmiyorum onu.
Ne varsa.
Değdiği yerden de çıkmaz. İğrenç. Tövbe tövbe ya. Bir bardak irmik. Bakın birebir ölçü veriyoruz. Bir paket margarin, 2 yumurta, birinin sarısı dışarıya, bir bardak irmik. İyicene karıştırıyorum. Tatlı çok güzel oluyor. Tam misafir tatlısı.
Sen bana açabilecek misin şeyleri?
Güzelce karıştırıyoruz. O ne? O ne?
Pudra şekeri.
Bir bardaktan bir parmak eksik pudra şekeri. Bir parmak eksik pudra şekeri. Bir bardak da olur bütün, ne fark edecek?
Bunu söylemeden yapıyoruz da biz önce şerbeti kaynattık.
Hı.
O soğumalı oldu. Soğudu sayılır.
He. Şerbeti önceden yaptı o. Ne kadara ne kadar?
Ben 4'e 4,5.
4 su bardağı şekere, 4,5 su bardağı su.
4,5 su kattım. Evet.
4 bardak şekere, 4,5 su bardağı su kaynattı.
Hani şimdi İnternette nereye girip baksalar hep 3'e 3 yazar. Mutlaka öyle söylerler. Çoğu hemen hemen. Ama o bildiğin şey gibi oluyor.
Saman gibi ben sana.
Hayır, şerbeti olmuyor ki, böyle katı gibi bir şey oluyor. Çekiyor şerbetini, güzel olmuyor. Ben o yüzden hep fazla yapıyorum şerbetini.
Evet.
Şerbeti tatlı üstünde biraz şey olacak.
Ha, şerbetimiz soğudu. Pudra şekerinden sonra vanilya ve kabartma tozu değil mi?
Bir tane kabartma tozu katacağım.
Bir pakette vanilya. Birebir tarif ya vere vere gidelim ki bilmeyenler veyahut da yeni görenler olursa tarif almış olsun. Bir su bardağı un.
Onu ölçülü, onlar elinden yana göre kalsın. Ben şu kadar değil, kara kara yani.
Olsun, burada gösteriyoruz işte. 2 bardağı un koyduk, karıştırıyoruz.
Hiç yapmayan oldu mu? Böyle birebir tarifi iyi oluyor.
E tabii canım, iyi olur yani, niye olmasın? Hepimiz çoğu şeyi internetten öğrenmişliğimiz var yani.
Şuraya da ceviz yaptık. Bakın şurada da ceviz dövdük.
Şekerpareye ceviz girmez ama biz ceviz yapacağız.
Biz ceviz de seviyoruz. Arasına ceviz koyuyoruz.
O biraz kalbura bastı gibi oluyor. Gerçi kalbura bastının içine yoğurt giriyor, yağ, sıvı yağ giriyor da.
Yok yok, buna girmiyor hiçbiri. Bu masrafsız da sayılır ha. Yoğurt yok, süt yok, yağ yok.
Valla şeker giren her şey pek <laughs> masrafsız sayılmaz ama.
Ya ama diğerlerine göre evet 3 su bardağına yok, 2,5 oldu.
Ya sen iki buçuk mı içiyorsun?
Evet, 2,5 su bardağı un. Ya herkes anlar zaten elinin ayarına göre ununu da, hani bilmeyen olursa
İşte yani hamur yumuşacık kalacak.
diye diyorum, hani birebir göstermiş gibi olalım.
Aynen öyle.
Ay soda içmem lazım, midem ağrıyor.
Hiç sevmiyorum ben.
Neden acaba? Ay sade sodayı Abdullah bıraksa günde 4 tane içerim, dokunacak diye kızıyor.
Hiç sevmem. Bu yaşıma geldim hiç soda içemedim.
Hii, bayılırım. Sade ama meyveli soda sevmiyorum ben.
Sağ Mesela bak elmalı soda içiyorum. Ondan sonra karpuzlu, çilekli içiyorum.
Yarım bardak daha un.
Hani onları şey niyetine soda değil de meyve suyu gibisinden.
3 su bardağı oldu. Aa,
Ama limonlu soda, sade maden suyu hiç.
yok yok, ben meyveli sevmem. Sadeyi çok severim. Arkadaşlar 3 su bardağı un oldu. Ne kadar malzemesi azmış bunun.
Hı hı.
Değil mi?
Ama tadı çok güzel oluyor.
Ay margarin 9 lira, en uygunu 9 lira olmuş kız.
<laughs> Zamanında onlar 1,5, 2,5'tu. Paket paket.
Evet, 1,75'ti. Ben hiç unutmuyorum. Biz bir aldığımızda 5-6 paket alırdık. Çok misafir geliyordu ya benim.
Paket paket.
Anam ne olmuş? En ucuzu 9 TL olmuş.
Ne ucuz kaldı ki Allah'ın soğanı 20 lira olduysa.
Hii, arkadaşlar bugün cumartesi pazarına gittim. Anam ne göreyim, pazarda soğan 20 TL olmuş ya. Hii, 3,5 su bardağı un oldu. Kız 8 liraydı soğan. Bir haftada deprem diyor ki satan abiler. Dedim ki abi ne yaptınız siz? Diyor ki kardeşim diyor, Adana orası burası soğan gelen yerlerden artık soğan gelmiyor maalesef diyor. Olanlar da diyor pahalı verdiği için diyor.
Yani.
20 TL olmuş arkadaşlar soğanın kilosu. Şok oldum. Kilo dediğimde 4 tane soğan 1 kilo geliyor zaten. Anam.
Önceden fakir yemeği dedikleri şey şimdi çoğu şey lüks artık.
Kız soğan dolması yapacaktım.
Hmm, <laughs> yaparsın.
Çok severim. Ben Abdullah da çok sevdi. İlk kez yemiş.
Sevmem.
Apo'ya soğan dolması yapmıştım. Çok beğendi. Hani ilk kez yedim ama çok lezzetli. Bir de dedim ki bir daha yapayım. Biraz da kuru dolma yapayım yanına şöyle ekşili. Ana 20 lirayı gördüm ya, şok oldum.
Çok ya her şey kafayı yemiş gibi artık.
Ucuz hiçbir şey yok çok şükür.
Şaşırmışlar. Abi bile diyor biz bile utanıyoruz 20 TL demeye ama diyor kardeşim ne yapalım diyor.
Ama o adamın da yapacağı bir şey yok.
<gasps> Anam git kızım hadi taş yağsa kafamıza hak ediyoruz. Bu neymiş böyle? Bu insanlar ne yiyecek ne içecek? Biz kira vermiyoruz mesela değil mi? Kira veren.
Biz veriyoruz valla.
Yo bak mesela atıyorum kira veriyorsun diyelim. Çoluğun çocuğun olduğunu düşün. Bir de askeri ücrete çalıştığını düşün. <gasps> Bu insan nasıl geçinsin kız? Çoluğun çocuğun ihtiyacını mı alsın? Kira mı versin? Doğalgaz, elektrik, su. Hani market pazar? Hani çocuğunun özel ihtiyaçları?
Bak hamuru böyle işte. Zaten anlarlar yani.
Sakız gibi hamurun güzelliğine bakın. Çok katı yapmayın.
Sen şu tepsiyi bana koyup çok az yağlayalım.
Yağlı kağıt koyayım mı?
Hayır, şerbet dökeceğiz ya, kağıdı katma.
Ha doğru.
Bu biraz çok olsun da.
Olsun.
Kalmasın o kadar yap.
Bunu poğaça gibi yapsak ne olur mesela?
Ama olmaz o şimdi. Yo olur zaten, bunu normalde şey yapıyorlar.
He.
Şöyle yapıyoruz ya aslında.
He.
Hani ben öbür ikramında
Bakın böyle tepsiyi yağladık. Şekil vereyim dedim.
onu.
Hiç hoş olmadı. Abam da dedi bırak şekli şuklu dedi. Tadına bak sen onun dedi.
Ya Allah aşkına yani. Ne gereği var ki?
Boğazımızdan eğri mi geçecek dedi. Lüzumsuzluğu bırak dedi. <laughs> Ben de bıraktım lüzumsuzluğu.
Ya bu kalbura bastı yaptıkları zaman bunu cevizi katıyorlar ama yakışıyor yani bence.
Bence daha çok yakışıyor. Fındık koyuluyor normalde üstüne de yok yok ben ceviz daha çok yani.
Sade üstüne evet. Bir de bunu yuvarlak yapmıyor. Yani gerçi o keyfe kalmış bir şey.
Bunu böyle hani böyle poğaça yaptık ya şimdi onun şeklinde veren var.
Buna biraz küçük yapıyor.
Bunu o tarafına alalım mı? Böyle çekilmesi güzel olmuyor.
Büyüyecek zaten bunlar ister istemez.
Ha, aynen.
Tatlında çok kocaman da hoş bir şey değil. Düşerse diye korkuyorum.
Şeyin tatlının üstüne koyuver şerbetin üstüne gı.
Hayır be.
Koy şerbetin üstüne koy.
Koymayacağım be ana.
İnadı görüyorsunuz mu? İlla kendine eziyet yapacak.
İnadım inat. Evet ben seviyorum öyle.
Abam da olmasa ne yapacağım bilmem. Allah razı olsun.
Senden de.
Şurada da tatlımızın çöpleri var.
Çöpsüz mutfak mı olur?
Bu böyle bitene kadar. Bundan iki tepsi çıkacak sanki, değil mi?
Bilmiyorum ki. Olabilir.
İnşallah çıksın daha iyi. <laughs> Az daha kilo alırız. İki fazla yeriz.
Ama iki tepsi olmazsa benim için iyi olur. Şerbeti ayrı ayrı bölmenin bir şey yok. O güzel olmaz.
He, anladım.
Hani poğaça değil bu yani. Aslında şöyle şöyle yap.
Anladım. Ha, işte bunu demek istedim. Böyle yapıyorlar.
Ama benim demek istediğim de senin öbür ikramın da şekli böyle hepsi aynı birbirine olmasın diye ben böyle yaptım.
Ha, anladım anladım. Ya sen istediğin gibi yap, bana bakma.
Hem işime karışma.
Dediğin gibi boğazımızdan eğri mi geçecek?
Her işime niye karışayım ki?
Pardon, özür dilerim.
Güzel olmasın.
Ay keşke pırasa fazla alıp dolaba buzluğa atsaydım.
Ay, Allah beni affetsin ya, bu yönden ben çok günah giriyorumdur herhalde.
Manyak. Biz çok severiz. Sen hiçbir şey yemiyorsun.
Hiç sevmiyorum ya. Çok bu yönüm çok kötü benim.
Kız bizim Ezel 6 yaşında bir pırasa kavurması yiyor. Maşallah subhanallah çocuğuma. Pek sever valla, pek tatlı olur.
Hiç sevmem. Ne elimde ne pişmiş ne çiğ.
Pırasayı doğra, bol kuru soğan.
Kokusuna bile tahammül edemiyorum ha.
Bak pırasa, kuru soğan, sarımsağı kavur, üstüne 3-5 yumurtayı çak. Hii. Arkadaşlar şu kablo ne diye sorarsanız bu arada onu açıklayayım. Benim arkada üçlü priz takılıydı. Üçlü priz yanmış. Maalesef onu çıkardığım için mecburen böyle geçici olarak fırına üçlü kablo taktık. Nasıl açıkladım hemen 2 dakikada şipşak.
Of süpersin.
Harikayım. <laughs> Gerçekten bir soda açmam lazım. Midem ağrıyor. Bu arada çayımız her zamanki gibi şu köşede.
Aa, olmazsa olmazım.
Çay olmadığı yerde biz yokuz demektir. <laughs> Tövbeler olsun.
Gerçekten yani.
Bu peki ceviz yetecek mi içine?
Ceviz çok bile.
Benim şu an 3-5 kilo cevizim var. Allah bize o güne çıkarır da şu Mart ayında ölmezsek tövbe ya Rabbim tövbe.
<laughs> Ölmezse. Yani herkes o kadar kötü yorumlar yapıyor ki.
Şu Mart'ta aklı çıkıyor insanların.
Çok psikolojimiz bozuldu ya vallahi.
Kız bir tane YouTuber var ünlü. O bile diyor ki şu Mart'tan bir kurtulalım Allah aşkına. Her gördüğüm aynı şeyi söylüyor.
Ya Allah bilir hani insanı Mart dersin başka bir şey olur ama gerçekten insan o kadar artık
Tabii Allah bilir. Tabii Allah bilir. Ama biz hocalar öyle dediği için artık yani alt etti Mart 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 psikolojimiz.
ya hocası dedi ki bak hoca söylüyor, bilim adamı söylüyor, astroloji, hele o astroloji şey yapanlar var ya.
Hı.
Allah'ım beni delirttiler artık. Her geçen gün, her girdiğim yerde bir tane çıkıyor karşıma bak. Hepsi değişik.
Deprem olacak, bir felaket gelecek.
Biz demiştik işte şu gün şu gün hemen bak 28 Şubat, 7 Mart, 5 6 7 Mart, 14 15 Mart, 26 Mart, Nisan'ın 20'si, Mayıs'ın bilmem kaçı.
16 Mart diyor hocalarda.
E bu sene Nisan'ın 20'si var, Mayıs'ın bilmem kaçı var.
<gasps> Nisan'a da mı atladık gene?
Bir de senenin sonu var. Ya çok.
Aman öf, o zaman yani her ay bir ben sadece Mart sanıyordum. Ne anladım ben bu işten?
Ama deprem için demiyor. Yok işte suikastlar olabilirmiş. Ondan sonracığıma suyla ilgili olabilirmiş. Salgın hastalıkları olabilir.
Ya aman.
Çok gerçekten kafamız bu artık şey oldu ha.
Bence böyle değil de bu ne biliyor musun? Allah'ım kimseye acı göstermesin hiçbirimize.
Amin. Ay Allah korusun.
Ama bu Allah'ım yani alttan alttan bir aslında bize bir uyarı anlayana. O deprem anında bile hırsızlık yapan insanlar var. Düşün yani. Kim anlıyorsa artık anlayan anlayacak bir yerlerden de. Allah sonumuzu hayır etsin neyse.
Amin ya çok zor valla.
Hadi neyse canımızı sıkmayacağım şu videoda, boş ver.
Sıkılsan da sıkmasan da yapacak bir şey yok.
Vallahi olacak oldu mu oluyor arkadaşlar, hiç gayırmayın.
Keyfimiz yerinde değil ki zaten.
Duanızı edin.
Gerçekten bak ben uyuyamıyorum yani benim kaç gün yanlış bak.
Yo yanlış yapıyorsun bence, hiç sorun yapma.
Ben farkındayım yanlış yaptığımın ama ben elimde değil işte yani.
Bak olacak oldu mu var ya, istersen hiç kimse bir şey olmayacak desin. Şuradan yürüdük mü ayağımıza taş takılsa bir şey olacaksa olur.
Herhalde yani.
Allah'ım ölümün bile hayırlısını versin. Hiç boş verin, hiç takmayın.
Amin.
Olacağı varsa kaçış yok arkadaşlar.
Ama işte psikolojik olarak etkileniyorsun ki.
Ya boş verin, duamızı edeceğiz. Allah'a secde edeceğiz. Başka işimiz yok.
Ya giriyorsun zaten depremdekileri görüyorsun. Allah'ım yardımcıları olsun. O kadar zor ki.
Aynen.
Bir onlara kahroluyor.
Hiç. Ay onlara hala ağlıyorum. Hala çok üzülüyorum. Hala o evlatlarını kaybetmiş aileleri gözümün önünden gitmiyor. O kadar üzülüyorum ki anlatamam.
Hani tabii ki ölüm her an olacak bir şey ama bir de ölememek, o şeylerin altında kalmak.
Ay sus sus. Çok kötü.
O kadar zor yani.
Aynen. Neyse şimdi fırını kaç derecede pişireceğiz biz bunu?
Ben bunu mu fırını 180 derecede altı üstü pişecek işte, kızardı mı tamam.
Dakikası yok.
Hı?
Dakika yok.
Yok, pişti mi anlarız da altı üstü kızardı pişiyor. Bu çok uzun kalmıyor.
He. Bir şey söyleyeceğim ben sana. Bu vallahi gerçekten bir tepsiden fazla olacak.
Evet, bana da öyle geldi.
Olsun, iki fazla yeriz, iki fazla kilo alırız.
Baba.
Arkadaşlar dayanamadım, bir soda açtım. Abam hazır yapıyorken <laughs> ben de soda.
Tabii sen hiç güzel.
<laughs> Abam iş yapar, ben soda içerim. Ya ne kadar düşünceli bir kardeşim ben.
Çok.
Kahretmesin ya. Aba bana gıcık oluyor mu?
Yok. Neden olacak?
Arkadaşlar.
Neden olayım bir anlat.
Şimdi bakın bir dakika.
Bakalım.
Benim sağımda, solumda, önümde, arkamda bir sürü arkadaşım, eşim, dostum diyor ki Allah bin kere razı olsun. Keşke hepimizin öyle bir ablası, kardeşi olsa. Ne kadar şanslısın diyen var. Allah razı olsun.
Hı.
O herkese nasip olmaz. <laughs>
O şanslı. <laughs> O şanslı kişi benim diyorum.
Her neyse Allah'ıma binlerce şükür 10 tane kardeşim olacağına bir tane hepsine bedel abam var. Her neyse şimdi lafı uzatmayacağım.
Çok öv beni, öv.
He, seni övmeme gerek yok zaten, bilen biliyor.
<laughs> Öv beni. Olsun, öv beni acık.
Allah bin kere razı olsun. Benim çocuğum var arkadaşlar.
Övün beni.
Küçük bir bebeğim var, durmuyor. Benim her şeyi birebir anlatmayabilirim ama benim birkaç gündür tansiyonum hep 14, 15 baya yükseliyor. Baş dönmesi ve kalp ağrım var. Değil mi? Şimdi sen de biliyorsun.
Hı hı.
Heh. Halim dermanım olmuyor. Bir de Allah bin kere razı olsun. Ben ablama asla gel bana yardım et, İşte tatlı yapalım, iş yapalım asla demem. O bir Başak Burcu ve asla içi rahat etmiyor.
Evet.
Bana diyor ki benim temizliğim senin temizliğin benim temizliğimin yanından bile geçemez diyor bana, bakın.
Öyle demiyorum da.
Öyle diyorsun, öyle diyorsun.
Demiyorum da içim rahat etmiyor.
He.
Sanki hani annem de olsa, Ayşe kardeşim de olsa sanki onlar yapamayacakmış da ben bir el atmalıymışım gibi.
He, çünkü o bir Başak.
Ama elimde değil işte, ne yapayım?
Ben dedim ki geçen gün. Benim dedim cuma günü bir sürü misafirim var. Sabah ayrı, akşam ayrı. Ondan sonra bir gün sonra var, bir gün sonra var. Peş peşe misafirim var baya. Bana diyor ki sen diyor temizlik yapmışındır da diyor. Ben gene de canım sıkılıyor diyor. Bir geleyim diyor, bir temizliğe yardım edeyim. Bir geleyim ikram. Allah bin kere razı olsun.
Bunu buraya sığdırayım.
Yani onu ben çağırmıyorum. O Allah'ıma binlerce şükürler olsun. Elhamdülillah o kadar Allah razı olsun. Ne desem yani az bile kalır.
Benim içim durmuyor içim.
Ha, Allah razı olsun, bir tanecik kardeşi de olduğu için <laughs> sağ olsun yardım ediyor. Bu lafım çekemeyenlere.
Evet.
Bir tane laf var ya, çekemeyenler anten taksın. <laughs> Tövbe tövbe yarabbim. Her neyse. Ama herkes diyor çok şanslısın diye.
Ama bak normalde başkası da olsa karıştırtmaz mesela.
Allah bin kere razı olsun.
Sen de o yönden karışmıyorsun. Mesela başkası olsa ya benim işim ben sen mi bileceğim ben mi bileceğim yapar.
Yo, Allah razı olsun.
Öyle olmasa ben de bir şey yapamam ki zaten. Sen de sen ki ama ben benden iyi mi bileceğim bu ev benim bilmem ne desem ben yine karışamam.
Ama bak yo vallahi yapamam şu an ben zaten görüyorsun işte bak annem geldi yamacı uyutuyor. Şu an annem yamacı uyutuyor. Yoksa ben böyle video da çekemem. Allah razı olsun annem şu an yamacı uyuttuğu için abam da ikramları yapacağı için bana da çene çalmış. <laughs>
Sağ ol.
Bu kadar da rahatlık kimsede yok ya.
Aman abam iyi olun da yapacak hiçbir şey yok.
Bakın burada.
Onun biraz şunu alacağım biraz ona.
İkinci tepsi gelecek mi gelmeyecek herhalde.
Hepsi şimdi büyüyecek o olmayacak.
Değil mi? Bölecekmiş, bir dakika ayarlasın.
Onu sonra
Tepsi oldu. Ablam bunu çok sıkıştırmayalım dedi çünkü şişiyormuş.
şişecek şerbet de yiyecek olmayacak.
Ha. Bol cevizli böyle üstüne sarılarını sürdü. Ablamı da çekmek istiyorum ama kızıyor bana. O yüzden ablamı çekmiyorum size.
Bilmiyorum.
Bana diyor ki senin diyor ağzını burnunu kırarım, beni al.
Şikayet ederim.
<laughs> Ha, beni alma şikayet ederim dedi. <laughs> O yüzden onu çekmiyorum. <laughs> Ay midem çok ağrıyor. Çok yaşa anneciğim.
Hayırlı yaşa.
Hayırdır inşallah, bu çocuklar niye hapşurup duruyor gene?
Neden acaba?
Neden hakikaten evin içindeler? Ha ama Apo'ya dedim bak geçen gün dedim ki toplantıya gittim ya okula o gün.
Ya bu.
Allah'ım maç yapmışlar okulda. Ne olmuş biliyor musun? Ezel zaten terleyen bir çocuk ya. Kafasından su akıyor çocuğun ya. Su akıyor kafasından.
Sen onu bir şey olmadan vitaminli ilaçlarını ver.
Ver, bugün şurup vermeye başladım ya.
Sonra çok zor oluyor vallahi.
Yok yok şurubunu 2 gün verdim mi hemen Allah'ın izniyle.
Şimdi o olsa öbürkü de olacak.
Ayıp ediyorsun.
İster istemez.
Edilen bir de onlar bilmiyor musun sen?
E işte yani biri olur da biri bakar mı?
Hadi bakalım fırına. Fırına gitti. Hemen ikinciye geçelim.
Gitsin de ben çayın altını yakacağım tabii ki.
Tabii yak. Ama ben içmeyeceğim. Ben soda içeceğim. Benim midem niye bu kadar acıdı onu da bilmiyorum.
Sen içme ben içeceğim.
Şu kablo ne kadar kötü gözüküyor ya.
Ya ne yapacaksın sen? Sanki hep orada mı o?
Oh midem. Neyse elhamdülillah. Şimdi bunu yapacağız. Bunu çekmeyeyim artık olmadı arkadaşlar. Zaten bir tepsiyi gördünüz.
Hı.
Tarifi de aldınız. Ben piştikten sonra şerbeti katarken sonrasını göstereyim size. Arkadaşlar çıktı. Bakın böyle kıpkırmızı. Şimdi ablam şerbetini dökecek. Çok da aşırı iri olmamış değil mi? Tam böyle güzel.
Aa, zaten bu çok fazla büyümez hamuru çok büyük tutmadığın sürece.
Sen bunu pek şerbetini ayarlayabilecek misin? İki tepsiye bu.
Ayarlarım ben sen dert etme.
Peki bu şerbeti yiyince daha da büyüyecek mi?
Çok hafif büyür. Başka büyümez.
Peki biz bunu daha dar bir tepsiye alsak daha iyi miydi?
Hayır böyle iyi.
Hani üstü de yer mi şerbeti diye dedim.
Hayır.
Tamam.
Ana.
Kısa kesti.
Ben demeyeyim de sen anla. Yani.
Bu bağıran kim kız? Çocuk çığlığı gibi.
Çocuklar. Bizim burada çocuktan bol ne var?
Senin bu bangon var ya.
Bir kamyon çocuk. Ha.
Bir sen şuradan kaşık alacağım. Senin bu bangon yamuk, yamuk, yamuk.
Bakın benim bangom aslında çok büyük. Yamuk mu?
Yamuk.
Siz nerede oradan?
Bak ya da tepsin yamuk.
Tepsim yamuk. Bakın şimdi benim aslında bangom büyük. Bakın şöyle geliyor. Buradan. Kaç kız? Buradan. Bir de böyle dönüyor bangom. Tamam mı? Benim bangom hakikat büyük ama.
Büyük tabii. Bak şerbet neredeyse üstüne çıktı.
<laughs> Çıksın çıksın.
Bu şimdi zaten hepsini çek çek.
Ya benim tek merakım üstü de kıtır kıtır kalırsa diye. Başka bir merakım yok.
Yavrum şerbet çek çek diyorum ya zaten.
Çek çek dedi, tamam.
Çektiği zaman nereye gidecek bunun şerbeti? İçine içine yiyecek işte.
Arada böyle ters düz yapayım mı?
Ha ya şimdi eline bir tane vuracağım, tersi türsü göreceksin ama sen dur.
Tamam. Tamam tamam. Tamam tamam.
Tamam bu çeksin. Bunun üstünü kapatalım mı?
Bence de kapatalım. Yoksa bu çekmez gibi geldi sanki bana.
Kapatalım değil mi? Çok bildin sen her şeyi. Çekil şuradan. Sen yemezsin. Biliyormuşum ben yaptım ben yiyeceğim.
Misafirlerim yiyecek.
Ama bu olmaz ki.
<laughs>
Senin bir küçük tepsin vardı ya.
Kız benim şurada bir 50 kişilik tepsim var. Beyaz bak ha.
Ey maşallah.
Çay tepsisi diye aldım da yemek tepsisi.
Abo. Börek tepsisi güzel olur bunlar.
<laughs> Kız beni...
Şu sapları çıkaralım. Bak bunları tornavidayla çıkar. Börek tepsisi.
Tamam.
Baklava. İnan mis gibi baklava olur.
Olur koy sen. Oldu. İşim yok baklava.
Gerçekten çok güzel olur.
Aa, hadi anam.
İşin bitince geri takarız.
Hadi anam hadi ben ona kahveleri, suları, çikolataları hepsini aynı anda taşıyayım da yormayayım kendimi diye aldım.
Sanki öyle daha ağır olacak gibi ama.
Eziyetçi. Hayır 3 kere gitmektense.
Sen biliyorsun.
Arkadaşlar tatlımız böyleydi. Şimdi ben bunu size şeyini de mi çeksem? Yumuşamış halini. Gerek var mı?
Ama o şerbeti çekesiye kadar bayağı zaman geçer.
Aynen şimdi bak çamaşır asmam lazım arkadaşlar. Allah'ın izniyle namazlarımız duruyor. Çamaşır katlamak var bir sepet. Daha ne olsun? Bundan sonra bir daha başka işim var mı benim bugün? Ha, yeşillikleri çıkaracağım. Benim işim var mı diyorum ya. Bak lafa bak. Her işi siz yapıyorsunuz, ben sadece çekiyorum. <laughs> Bir de utanmadan işim var mı diyorum.
Hayır bir de o önemli değil de işin var mı olduğunu bize niye soruyorsun? Biz ne bilelim senin işin var mı yok mu?
Şimdi benim tek yapmam gereken çamaşır asacağım, katlayacağım, yeşillikleri çıkaracağım. Sen zaten ötekilerin hepsini yaptın.
Ben gideceğim zaten şimdi.
Allah razı olsun. Aynen.
Gideceğim buralardan.
Şimdi arkadaşlar bakın. Of of bakın yumuşaklığını göstereceğim size bir dakika.
Görüyorsunuz mu nasıl şişiyor bakın. Yemin ederim ablamla en büyük hayalim bir tane böyle ne derler ona, kafe tarzı ama böyle kahvaltı salonu içinde fırın tarzı. Yani iki katlı olsun, aşağısı Ay lan.
Kütüphane olsun.
<laughs> Hayır hayır.
Bana kitap olsun. Çok tam bir yerde olsun yani.
O üst kat, dur bak şimdi ben bol büyük bahçeli böyle iki katlı bir yerimiz olsun. Altında kahvaltı yapsınlar, çay kahve içsinler.
Restoran tarzı.
Restoran tarzı böyle et yemekleri falan böyle her şeyi bulabilsinler.
Üstü de kitap olsun o zaman.
Üstü de böyle huzurlu keyif yapabilecekleri bir tarafta kitap yeri, işte bir tarafta böyle ne bileyim güzel bir alan olsun ama açık alan olsun, üst katı da böyle balkonlu malkonlu olsun yine.
Kitap okuyacakları. Evet. Oraya beni atın. Tamam. Beni oraya bırak, ben oraya bakarım. Hiç gelme, eve de gelmem.
He bakarsın, kitap okumaktan kalkarsan bakarsın.
Ben eve de gelmem. Oranın bekçiliğini de yaparım. Her şeyi de yaparım. Para da almam.
Oturur kitap okursun.
Karşılığında kitap okurum.
Yani hayalim bu.
Benim de hayalim o.
Çok en büyük yani çocukluğumdan beri neredeyse en büyük hayalim gerçekten böyle restoran, kafe tarzı bir yer işletmek. Neyse, hayaller, hayatlar demişler. <laughs> İzlediğiniz için, beğendiğiniz için çok teşekkür ederim. Abone olursanız daha çok mutlu olurum. <laughs> Ve lütfen bitene kadar izleyin arkadaşlar, rica ediyorum. Bakın izleyenler şu lafımı yoruma yazsın, bitene kadar izledim desin. Lütfen, olmuyor. Neyse çok uzattım ben. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Biliyormuşum, ben yaptım, ben yiyeceğim.
Misafirlerim yiyecek.
Ama bu olmaz ki. Senin bir küçük tepsin vardı ya.
Kız benim şurada bir 50 kişilik tepsim var. Beyaz bak ha.
Ey maşallah.
Çay tepsisi diye aldım da yemek tepsisi.
Abo.
<laughs>
Börek tepsisi güzel olur bunlar. Şu sapları çıkaralım.
Kız beni...
Bak bunları tornavidayla çıkar. Börek tepsisi.
Tamam.
Baklava.
Olur koy sen.
İnan mis gibi baklava olur.
Oldu. İşim yok baklava.
Gerçekten çok güzel olur.
Aa, hadi anam.
İşin bitince geri takarız.
Hadi anam hadi, ben ona kahveleri, suları, çikolataları hepsini aynı anda taşıyayım da yormayayım kendimi diye aldım.
Sanki öyle daha ağır olacak gibi ama.
Eziyetçi. Hayır, 3 kere gitmektense.
Sen biliyorsun.
Arkadaşlar tatlımız böyleydi. Şimdi ben bunu size şeyini de mi çeksem? Yumuşamış halini. Gerek var mı?
Ama o şerbeti çekesiye kadar bayağı zaman geçer.
Aynen, şimdi bak çamaşır asmam lazım arkadaşlar. Allah'ın izniyle namazlarımız duruyor. Çamaşır katlamak var bir sepet. Daha ne olsun? Bundan sonra bir daha başka işim var mı benim bugün? Ha, yeşillikleri çıkaracağım. Benim işim var mı diyorum ya. Bak lafa bak. Her işi siz yapıyorsunuz, ben sadece çekiyorum. <laughs> Bir de utanmadan işim var mı diyorum.
Hayır bir de o önemli değil de işin var mı olduğunu bize niye soruyorsun? Biz ne bilelim senin işin var mı yok mu?
Şimdi benim tek yapmam gereken çamaşır asacağım, katlayacağım, yeşillikleri çıkaracağım. Sen zaten ötekilerin hepsini yaptın.
Ben gideceğim zaten şimdi.
Allah razı olsun. Aynen.
Gideceğim buralardan.
Şimdi arkadaşlar bakın.
Of of, bakın yumuşaklığını göstereceğim size bir dakika. Görüyorsunuz mu nasıl şişiyor bakın. Yemin ederim ablamla en büyük hayalim bir tane böyle ne derler ona, kafe tarzı ama böyle kahvaltı salonu içinde fırın tarzı. Yani iki katlı olsun, aşağısı Ay lan.
Kütüphane olsun.
<laughs> Hayır hayır.
Bana kitap olsun. Çok tam bir yerde olsun yani.
O üst kat, dur bak şimdi ben bol büyük bahçeli böyle iki katlı bir yerimiz olsun. Altında kahvaltı yapsınlar, çay kahve içsinler.
Restoran tarzı.
Restoran tarzı böyle et yemekleri falan böyle her şeyi bulabilsinler.
Üstü de kitap olsun o zaman.
Üstü de böyle huzurlu keyif yapabilecekleri bir tarafta kitap yeri, işte bir tarafta böyle ne bileyim güzel bir alan olsun ama açık alan olsun, üst katı da böyle balkonlu malkonlu olsun yine.
Kitap okuyacakları. Evet. Oraya beni atın. Tamam. Beni oraya bırak, ben oraya bakarım. Hiç gelme, eve de gelmem.
He, bakarsın kitap okumaktan kalkarsan bakarsın.
Ben eve de gelmem. Oranın bekçiliğini de yaparım. Her şeyi de yaparım. Para da almam.
Oturur kitap okursun.
Karşılığında kitap okurum.
Yani hayalim bu.
Benim de hayalim o.
Çok en büyük yani çocukluğumdan beri neredeyse en büyük hayalim gerçekten böyle restoran, kafe tarzı bir yer işletmek. Neyse, hayaller, hayatlar demişler. <laughs> İzlediğiniz için, beğendiğiniz için çok teşekkür ederim. Abone olursanız daha çok mutlu olurum. <laughs> Ve lütfen bitene kadar izleyin arkadaşlar, rica ediyorum. Bakın izleyenler şu lafımı yoruma yazsın, bitene kadar.